Yaylada kadın olmak söz sahibi olmaktır.
Yaylada kadın olmak tertip düzen demektir.
Yaylada kadın olmak organize etmektir.
Yaylada kadın olmak birbirine omuz vermektir.
Yaylada kadın olmak zoru başarmaktır.
Yaylada kadın olmak sorumluluk almaktır.
Yaylada kadın olmak özgüven sahibi olmaktır.
Yaylada kadın olmak dünyaya açılmaktır.
Yaylada kadın olmak hesabını kitabını doğru tutmaktır.
Yaylada kadın olmak, birlikten gelen güç ve inançla geleceğe güvenle bakmaktır.
Kadın çalışanlarımızın değerli emekleriyle her geçen gün daha da büyüyor, kadın istihdamına verdiğimiz destek ile yarınlara güçlü adımlarla yürüyoruz.